Bunu yesem çıkardım. Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir tabii ki. Şimdi FUT Champions Playoff'larını oynayacağım. Ama playoff'lara geçmeden önce abi çok ilginç şeyler oldu. Bunları size paylaşmam lazım. Abi ben sürekli paket açıyorum tabii. Paketten gelen oyuncuları da oraya buraya bir şeylere basıyoruz. Abi kadroma üç tane yeni ilk on bir oyuncusu eklendi ve bunları ilk kez şimdi sizle deneyeceğiz. İkisinden emin değilim. Biri çok iyi geldi. Oyuncu seçim var ya, şu ana kadar gelmiş S B C'ler falan filan, onlardan seçebiliyorsunuz. Bir tanesini öyle çıkardım. Bir tanesini Hero paketinden çıkardım. Bir tanesini de Campaign Player Mix diye bir şey. Yani şu ana kadar gelmiş promolarda gele, paketlerden gelen oyunculardan çıkardım. Kadroyu gösteriyorum. Kadromuz bu şekilde. Abi Govou geldi. Govou'yu siktir et. Sissoko'yu siktir et. Alaba geldi. Alaba. Alaba'nın iyi olan kartı geldi bir de. Bu kart üç yüz yirmi K'ya yapılıyordu S B C geldiğinde. Ben sadece beş K'ya bir tane seksen dörtlük alarak bu kartı elde ettim. Kart bayağı iyi. Konuşmaya gerek yok. Desailly yedek kaldı. Govou geldi. Kessie gelince de ne yazık ki, ne yazık ki kadronun en iyi ismi Kessie. dört yüz doksan sekiz maç. beş yüze iki maç kala. Yerini Sissoko'ya devretti. Govou'dan bir beklentilerim var aslında Govou'dan. Ama nasıl beklentiler içerisinde olduğumu ben de bilmiyorum. İyi bir kart olacağını düşünüyorum. İnşallah öyledir. Govou'yla bayağı maç yaptım bu arada ama hepsi şey squad swap maçları. Ben çok beğenmedim kartı. Hani inanılmaz iyi falan filan bulmadım. Bakalım şimdi deneyeceğiz. Göreceğiz nasıl bir kartmış sizle beraber. Dumfries, Matheus Nunes, Palhinha. Matheus Nunes'i bayağı merak ediyorum aslında. Oynatabilir. Adamda da Govou var. Yine dört iki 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 oynuyoruz. H C A M'ye şeyi attım. Govou'yu attım. Ah be, iyi gördük de olmadı. Oha. Sakin abi. İyi. Ortaya vuracağım. Yes. Bravo be. Çıkış mı? Bay bay. Oğlum niye sol ayağınla vuruyorsun ya? Herife sağ ayağıyla vursun diye yaptım ya. Gidip. Ah Govou ya.
Bravo. Çıkacaksın mı kanka? Çıkmıyor. Çıktı tamam. <laughs> İyi güzel. Ah! Direkt bala göte atıyorduk golü ya. Çok iyi zaten pasların. Ah! Yes. Tamam, tamam, offside çizgisinin üstünde bir pastı bu. Çok iyi gol be. Oğlum bu ne lan? <laughs> Sürekli rage quit alıyorum. Dördüncü winimiz için sahadayız. Maçları izleyip geldim. Japonya ve İspanya bir üst tura yükseldi. Costa Rica adamına koyayım. iki bir öne geçip Almanya'ya karşı gol yedi ya. İnanılmaz. Güzel kadro. Trossard. Artı bir alacak. Abi vurmaz diye düşündüm ya. Vurdu adam. Bravo. Bravo Barkley be. Adamım benim. Yine yine atıyor ya. Bir şekilde atıyor ya. Gol mü? Abi siktir ya. Oğlum herif kendini yere attı lan. Oğlum kendini yere attı lan adam. Ah gerizekalı. Kendini yere attı abi. Ben hiçbir şey yapmadım adama. Kanka amına koyayım ya. Çok kötü gol yedim ya. Kanka Joe Cole'u soktuk. O da patates çıktı ya. Oyunum takıldı galiba. Adam maçtan çıktı lan. Kanka atar adam amına koyayım. Önünü tutmuyorsunuz ki adamın ya. Govu golü attı ama aldırtmayın. Siz de almayın arkadaşlar. Kötü bir kart bu.
Ya siktir git Alisson ya. Yeme yeme amına koyayım senin ya. O altı metre boyun var be. O topu sektirerek nasıl alıyorsun içeri ya? Yes be. Kanka sikeyim Kurtağı. Bunu tutuyorsun. Yediğin gole bak. Yeme. Hay ananı sikeyim ya. Ya insin ya amına koyayım diyeceğim, adam maçtan çıktı yine ya. Ne oluyor kardeşim bugün ya? Hala maç kaybetmemiş şekilde dördüncü maça giriyorum. Athena Legacy Aslanboğa United'a karşı bir perşembe akşamı Yashin, Ferdinand Tomori, Casey, Joe Cole, Kewell, Zaha, Salah, Fernando Morientes, Walker, Hernandez. Savunabilir miyiz? Savunuruz ya. Yes be. Of Alaba bravo. Of of. Lan Lucas Vazquez direkte sıkıştı. Kanka bir bok yarım. Ya of. Ay ananı sikeyim ya. Ben şu soktumun gobusunu atacağım galiba kadrodan ya. Hiç oynatamıyorum herif. Hiç de sevmedim. Yes be. Offside var sandım ya. Ay sikeceğim ya. Ne pas be. Bravo be. Kale boş. Gerizekalı. Yes. Bye bye. Hakimi. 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 Bravo beyler. Yes be. Ben bu herifi hiç beğenmedim abi. Çok kötü bence ya. Ne kadar bu? Sen. Ya defol ya. Bunu acaba Barkley yerine forvete koysak daha mı iş yapar? Ben öyle yapacağım galiba ya. Gobu'yu forvette deneyeceğim. Bak forvette de şans vereceğim. Çünkü adam kanatta hiç oynayamıyor. Kahlatasaray.
Aferin be. Aferin. Bok gibi oyuncusun da yani. Aferin at yani. Gobu'yu şimdilik şeye geri koyacağım yani cama geri koyacağım. Ben Joe Cole'un ne kadar kötü olduğunu unutmuşum çünkü o da bayağı kötü. Barkley'nin forvette oynaması lazım. Kadrona bakayım. Lloris, Kounde, Mascherano, De Bruyne, Seedorf, Keane, Kibble, Rashford, Adama Traore. Bu ne kadar dengesiz bir kadro. Hani tüm paranı S B C'lere basıp kalan son paranla da kadro yapmış olman lazım. Go Woo! Çıkanzi mi? Eyvallah brocum. Kardeşim sen zaten dönemiyorsun. Sana Go bir Hunter. Abicim sen koş, tamam mı? Hiç öyle dribbling'e var. Koş sadece, tamam mı? Senden çok da bir şey istenmez çünkü. Messi. Abi Sparta Rotterdam yazıyor ya. Isparta diye okudum yemin <laughs> ediyorum ya. Gerçekten tam bir Dembele golü attım ya adama. Wave. Oğlum. Lan kalede niye kimse yok be? Abi herif topu almış, kimsenin sikinde değil ya. Oha bu kart ne kanka? Ben bunu görmemiştim. Sıçtım ya. Neymar'la öyle mi oynanır ya? Sanki beş agility'si olan herif ya. Ya sen var ya, sen gelmiş geçmiş en iyi forvetsin be. İşte öyle kaleye bir daha vur. Aferin oğlum ya. Ben bu herifi çok seviyorum ya. İyi ki bu adamın S B C'sini yapmışım zamanında ya. Üf. Ah Barkley. Ah çok iyisin be oğlum. Aferin be. Oğlum Barkley'nin öyle... Bak deli etmeyin adamı ha. Şu adamın üstüne öyle gelir gibi yapmayın, çakar ha dönüp. Herkes akıllı olacak Barkley'nin karşısında. Herkes.
Go! Şimdi mi geldi aklına çıkmak dostum? Go! Lanınca mı? Rakibimiz Flitzer, Guerina F C badge'i giyiyor. Alisson, White Posh, Bruno Guimaraes, Arnautovic, Donovan, Perisic, Cole, Capdevila, Cuadrado. Interesting. Lan nereye gerizekalı? Abi şu aptal hakimin attığı pasa bak ya. Yedik değil mi? Uf, sinirlerim bozuldu ya. O ilk golden sonra. Bunu yesem çıkardım. Kim lan bu Capdevila böyle gol atıyor ya? Ne yapmış da yani? Kim abi Capdevila kim ya? Tanımıyorum, özür dilerim de. Kimsin abi sen? Defans hattını nasıl geçeceğim abi ben şimdi? Yok abi Ronaldo falan. Ay, amına koyacağım şu Ronaldo'nun ya. Yine çıktı aradan koştu gitti ya. Oğlum bana niye böyle elli şut altmış şut olan adamlar gol atıyor ya sürekli? Yok kanka ya. Vallahi çok soğudum oyundan. O kadar uzun süredir FIFA oynuyorum ki sıkıldım ya. Abi benim hiç oynayasım kalmadı ya. Ben çıkacağım. FIFA oynamak istemiyorum. iki sıfırdan maç çevirmeye çalışmak hiç istemiyorum. Paketlerimizi açalım. Köşemize çekilelim abi. Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam şurada şu adamla cebelleşemeyeceğim. Zaten iki maçımda çok fa- çok fazla bugün FIFA oynadım. Daraldım yani bayağı. Belki bir şeyler gelir, onunla birkaç paket yaparım. Henderson. John Stones en kötü. Takımı puanlayayım isterseniz sizin için. Courtois on, Alaba on, Araujo on, e, Hakimi yedi, Mendy sekiz, Lucas Vazquez altı, Sissoko yedi buçuk sekiz, Govou altı, Dembele bu, bu aralar hiç yok bu arada Dembele. Dembele oynadığı zaman yedi oynuyor. Neymar sekiz falan. Barkley dokuz veya on. Yani görevini yapıyor Barkley. Barkley'nin bir hata yaptığı hiçbir pozisyon yok neredeyse. Babacım hep on zaten. dört yüz doksan dokuz maç. beş yüze tamamlarız onu bir ara. Böyle. Ee, bakalım yeni S B C'ler gelecek. Bu hafta V L'de bakalım ne yapacağız. Ben de bilmiyorum. Çok da FIFA modunda değilim bu aralar. Çok eğlenmiyorum FIFA oynarken.
Ama oynamayınca da FIFA'ya tekrar başlayacağımı biliyorum mesela. O zaman pişman oluyorum. Hani ulan keşke oynasaydım, şu görevi yapsaydım falan ve iyi paket gelirdi, bir şey olurdu. Sonradan pişman oluyorsun FIFA oynamayınca da. Aa bir dakika lan, böyle bir şey gelmiş. Bunu da açalım. Pişman oluyorsun yani kısacası. Bir şeyler gelmiş arkadaşlar. Paket maket varsa onları açayım. Oha. Ultimate Pack. Bakın ilginç şeyler olabilir birazdan. Bir, bir ikon hissettim ya nedense. İkon hissettim ya. Şunu açalım. Walkout. Mbappe ver be. Olur abi, De Gea da olur, sorun yok. Abi şundan iyi bir şey be. Ya senin ağzına sıçayım ya. Kanka herif Bonucci veriyor bana. seksen dört artı lan. Paketin bir şeyi var ya. Bir şekli şemali var be kardeşim. Bir, bir seksen beş var lan bari. Bir seksen dörtlük gelir görürsünüz. Hadi be Mbappe ver be. Ya oğlum Navas ne ya? Çok kötü kanka bu paket ya. Uğurcan Çakır falan <laughs> vermiş bir de ya utanmadan. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.